Sevgili aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar, ben Ayşen Aldo. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sevgili aslan burçları, bugün sizlerle Nisan ayı burç yorumlarınızı konuşacağız. Videoyu izledikten sonra bu videoyu sevdiğiniz dostlarınızla, arkadaşlarınızla ve bilhassa da aslan burçlarıyla paylaşırsanız hem onların Nisan ayı burç yorumlarından haberleri olmuş olur hem de beni memnun etmiş olursunuz. Şayet aramızda ilk defa karşılaştığımız arkadaşlarımız varsa sizler de lütfen videonun sonunda beğen butonuna basmayı unutmaz ve kanalıma abone olursanız bundan da çok mutlu olurum. Sevgili aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar, sizlerle şimdi Nisan ayını bir gözden geçirelim. Sizleri daha fazla bekletmeyeyim. 1 Nisan'da Koç burcunun 11. derecesinde sizin de 9. evinizde bir yeni ay meydana gelecek. 20 Nisan'a kadar Güneş de Koç burcunda maneviyatınız, inancınız, hayata bakış açınızı gözden geçireceğiniz bir dönem. 9. ev konularınızdan iş ve kariyer alanında, eğitim alanında, hukuksal konularda da hareketlenmeler görülebilir. Eşinizin akrabalarından ya da varsa torunlarınızdan alacağınız güzel haberlerle yepyeni konular gündeminizde olacak. Yeni başlangıçlara adım atacak ya siz ya da ailenizden birileri. Yayıncılık veya dijital işlerle uğraşan aslan burçları varsa aramızda onlar da bu konularda haberler alıp bu işlerinde daha güzel gelişmeler yaşayacaklar. Şans ve kısmetler sizden yana sevgili aslan burçları. Ayrıca bu ay sizlerin çok sık yapacağınız yolculuklarınız da olabilir. Yurt dışı ile ticaret yapanlar ya da yurt dışında eğitim almak isteyenlerse bu konularda bir hareketlenme, bir haberleşme trafiği yaşayabilirler. 16 Nisan'da Terazi burcunun 26 derecesinde sizin de 3. evinizde bir dolunay gerçekleşecek sevgili aslan burçları. Dolunay sizin 3. ev konularınızı aydınlatacak, öne çıkaracak. Dolunay zamanında kararlarınızı ve planlarınızı hayata geçirebilirsiniz. Ve çevrenizde bu konularda güzel destekler göreceksiniz. Bazı aslan burçları yeni sözleşmelere imza atabilirler. Bir kısım aslan burçları ise yakın çevrelerinde akrabalarından sürpriz haberler alabilirler. Bu haberler öyle ki sizi çok da şaşırtabilir. Bazı aslan burçlarının araçları ile ilgili de gündemleri, araç alım satımları, araç bakımı gibi gündemleri yine bu dolunay zamanı gerçekleşecektir. 20 Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçiyor. Sizin de 10. evinizde, işte bu dönem sizin kariyerinizde parladığınız, başkaları tarafından dikkat çektiğiniz bir dönem. Yakın çevreniz ile önemli gündemleriniz olacaktır bu dönemde. Bazı aslan burçlarının aileden birinin söz, nişan gibi sürpriz evlilik haberleri de alabilirler.
5 Nisan'da Venüs Balık burcuna geçiş yapıyor. Siz de 8. evinizde bu geçişi yaşayacaksınız. 15 Nisan'da Mars da Balık burcuna geçiyor. Sizin 8. evinizde. Ay boyunca Jüpiter Neptün kavuşumu da yine Balık burcunda 8. evinizde. Bu gezegen yoğunluğu var sizin 8. evinizde. Mars burada mücadele getirecek size. Artık bunu hepiniz öğrendiniz. Mars'ın olduğu yerde mücadele var. Ama Venüs de şans getiriyor. Bundan şunu anlıyoruz ki 8. ev konularında, parasal konularda, gelir giderlerde, ödemelerde mücadele edeceksiniz. Ama Venüs'ün desteğiyle mücadelenizde şans ve fırsatları da yakalayacaksınız. Sağlık konularınızda bu dönem içerisinde dikkatli olmanızı öneririm sizlere. Cinsel hayatınızda ise bir hareketlenme, bir heyecan, bir başlangıç yaşayabilirsiniz. Ay boyunca yapacağınız yatırımlarda dikkatli olmalısınız. Sonradan pişmanlık duyacağınız, yanılacağınız yatırımları gözü kapalı atılmayın. Sevgili aslan burçları, iyi düşünün. Kararlarınızı ondan sonra alın. Çünkü yanılma ihtimaliniz bu dönem zarfında biraz fazla gözüküyor. 30 Nisan'da bir güneş tutulması yaşayacağız. Güneş tutulmaları yeni ay ile birlikte gerçekleşir. Boğa burcunda 10 derecede gerçekleşecek olan bu güneş tutulması siz aslan burçlarına harika destekler, şanslar sunacaktır. Hayatınıza başlangıçlar gelecek. Yeni yeni başlangıçlara adım atacaksınız. Yeni, yeni girişimlerde bulunacaksınız. Yeni iş teklifleri alabilirsiniz. İş kariyer alanında alacağınız güzel haberler, teklifler belki de sizi terfi ettirecektir. Sizlerden bu konularda güzel haberler alacağız. Bekar aslan burçları evlilik kararı alabilirler ya da bir evlilik teklifi gelebilir kendilerine. Ailenizi ilgilen konularda ise çok güzel haberler alacaksınız. Sosyal yaşantınızda daha fark edilir, daha ilgi odağı olacaksınız sevgili aslan burçları. Nisan ayında ailenizden ya da sizin hayatınızla ilgili gelecek güzel haberlerden aile içinde neşelenme, şenlenmelere neden olacaktır. Aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar, güzel haberlerin geleceği, keyifli ve mutlu günler geçireceğiniz Nisan ayına giriş yapıyorsunuz. Ben de size bu güzelliklerin devamını diliyorum efendim. Sevgili dostlarım, sizlere tüm dileklerinize kavuşabileceğiniz güzel bir Nisan ayı geçirmenizi temenni ediyorum. Ve bir sonraki videoda tekrar sizlerle buluşmak istiyorum. Siz de benimle olmak isterseniz lütfen bildirim zilini açmayı unutmayınız. Görüşünceye kadar hepiniz sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın efendim.